Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
İlo Sorgun Söyleyeyim Sesçi sonunda Zong 85 Antıl'ın 200 gençler üzere bahsedeceğim konum. Takip ettiğim Türk PvP kanalları hakkında olacak. Toplam 3 tane falan var, onlardan bahsedeceğim. Tam ettiyseniz de helalsiniz. Of, kasması gibi bir şey var. Windows'un ayarlarını falan da yapmam lazım daha. Oho. Bir sürü işim var abi. Halletmem gereken. Kız çıkacak mı? Aynen abi. Chest'ten kız çıkacak diye tahmin ettim zaten. Neyse ya, çaktırmayın da. Fırsat olduk yalan. Ah be. Abi üzdü biliyorsunuz mu ya? Abi kafalık yok. Oh my god. Tabii ki de şaka yemedim ki. Ana. Korktu kaçtı la. Vah. <laughs> Abi bu ne ya? Adama bildiğiniz fake attım yani. Ultimate fake attım. Öyle diyebilirim. Ulan. Dırı dırı diye ses duydum. Şimdi başlıyorum. Lanet olsun bu alet, lanet olsun diyeyim. Bas şeyine şeklinde. Neyse gençler, ben birazdan... Oo, çok hızlı gitti oyun. Ne yaptınız oğlum? Ne oldu la? Neyse ben o zaman hemen hızlı bir şekilde konudan bahsedeyim. İlk olarak gençler Hakim Kerem yani. Hakim Pro. En fazla onu takip ediyorum. Vallahi salak. Vallahi billahi salak. Sokayım gülümse. Bekledim abi. Döndüm baktım. Mal hala orada yani. Mal hala mal. Şimdi geliyor mu? Gelmiyor mu? Abi o orayı alıyor, o orayı alsın o zaman. Dediğim gibi ilk takip ettiğim Hakim Pro. Hakim Pro'yu da çoğunuz biliyordur zaten. Gerçekten sevdiğim bir eleman. Eleman demeyeyim de abi. YouTuber. Çünkü onlar benden büyük insanlar. Saygı gösterelim. Gerçekten hoşuma gidiyor yani. Onun mesela atıyorum texture pack olsun. Mesela onun texture pack'ini çoğu videomda görebilirsiniz. Abi mavi. Şansa bakın. O da mavi seviyor. Ay. Ay. Ye şunu ve kaç abi. Onun damage'ine sokayım seni. Aşağıya kapışmaya gelsen. Böyle olmaz tabi. Ama birazdan oklayacağım seni, merak etme. Ok buldum diye artistlik mi yapıyorsun? Bende ok yok ama abi.
Abi eziksiniz. Vallahi billahi eziksiniz. Gaza gelip niye dalmıyorsun? Deli mi etmek için uğraşıyorsunuz? Gaza gelip niye dalmıyorsun evladım? Söyleyeceğim seni babama dövsün. Şaka şaka. Ondan sonra gençler takip ettiğim Hakim Kerem'den sonra Göksel Kırca var. <laughs> Boka düştük yine. Onun sözü değil bu arada. Kesin o demir set olan adam. Çok hızlı gitmiş oyun ya, hiç fark etmedim. İşte dediğim gibi sonra Göksel Kırca var. Bir ara takibi unutmuşum yani. Biliyorsunuz olaylar olmuştu. Bıraktım dedi, sonra takip etmemiştim ben de. Baktım sonra yine Survival Games videoları atmaya başlamış. Heh işte benim adamım dedim ve devam ettim. Sonra Survival Games'i Türkiye'ye getiren olarak biliniyor kendisi. Zaten öyle biliyorum ben de. Adı ne derseniz Ruling Game yani. Yani İsmet RG abimiz okum yokmuş. Onu da buradan selamlar. Hepsine selamlar hatta. Hepsini de gerçekten çok seviyorum gençler. Bunlar benim sevip takip ettiğim YouTube kanallarıydı. Abi oksuz kapı sağ. Diyeceğim benim okum var. Ama senin de oltan var. Ama benim de setim iyi. Ben de yerim. Şöyle birazcık kaçayım. Sen okla ben de oklarım. Okum varmış la. 3'te duruyormuş olta yerine. Şöyle çaktırmadan. Ne çaktırmadan la? Abi adam iyi yaptı ama. Oo bitch. GG I rec diyelim şöyle. Neyse gençler, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoda hemen burada kısaca bir bahsedeyim. Hakim Kerem'i takip ediyorum. Ondan sonra ikinci olarak Göksel Kırca ve Ruling Game'i takip ediyorum. Bu hiçbir sıraya göre değildir. Hepsini de genellikle takip ettiğim kanallardır. Videoyu izliyorlarsa beğenirler. Yani video izleyen arkadaşlar kanalıma abone değilse abone olursa gerçekten çok sevinirim. Sizleri seviyorum ve bay bay.